Bu meseleden merhabalar. Bu yılın başına kadar izleyicileri ekranlara kilitleyen diziler salgın nedeniyle ani bir şekilde sezon finali yapmak zorunda kaldılar. Birkaçı çevrim içi bölümler çekmeye devam etse de Haziran ayı itibariyle yerlerini yaz dizilerine bırakmak durumunda kaldılar. Salgın sonrası normalleşme sürecinin de başlamasıyla kanallar yaz dizileri için hazırlıklara başladı. Bakalım her gün artan vaka sayıları, arada aniden çıkarılan sokağa çıkma yasakları ve hastalığın seyri bu seneki yaz dizilerinin kaderini nasıl etkileyecek? Sözü çok uzatmadan işte karşınızda sizler için derlediğimiz iki bin yirmi yaz dizileri. İyi seyirler. A T V'nin on beş Haziran Pazartesi akşamı yayınladığı Gençliğim Eyvah adlı komedi dizisi iki saat yirmi dakikalık bir bölüm ile ekranlara geldi. Dizinin oyuncu kadrosunda Levent Ülgen, Cengiz Bozkurt ve Günay Karacaoğlu başta olmak üzere birçok başarılı isim yer alıyor. Aynı sokakta birbirine rakip iki kebapçı olan Zekeriya ve Arif'in yıllar sonra ortaya çıkan bir çocuk meselesi nedeniyle yapmak zorunda kaldıkları işbirliği ilk bölümde izleyicilerin beğenisini topladı. Fox T V geçen yaz Her Yerde Sen dizisiyle bir hayli ön plana çıkmıştı. Kanal bu yazda iki iddialı yapım ile geri dönüyor. Bunlardan biri yirmi altı Haziran iki bin yirmi Cuma akşamı ekranlara gelecek olan Bay Yanlış. Dizinin başrollerinde iki bin on yedi yazında Dolunay dizisinde birlikte rol alan Özge Gürel ve Can Yaman var. Can Yaman'ın Erkenci Kuş dizisiyle birlikte ününe ün katması kısa bir süre önce kırdığı potları yapımcılara çabuk unutturmuş olacak ki Yaman'ın her yaz ekranlara bir yaz dizisiyle gelme geleneğini bozdurtmadı. Kanalın iddialı diğer dizisi de başrollerinde Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in rol aldığı bir Temmuz iki bin yirmi Çarşamba akşamı ekranlara gelecek olan Sen Çal Kapımı. Dizide bursu kesilen, eğitimine devam etmek için para bulmaya çalışan bir kız ve kestiği bursu geri vermeyi şartlara bağlayan zengin ve yakışıklı bir adam var. Hande Erçel ve Kerem Bürsin yer aldıkları son projelerde istedikleri başarıyı bulamamışlardı. Bakalım iki bin yirmi yazı bu ikili için bir dönüm noktası olabilecek mi? Geçtiğimiz yaz Her Yerde Sen dizisinde rol alan Furkan Andıç bu yazda dokuz Temmuz Perşembe akşamı Kanal D ekranlarında başlayacak olan Çatı Katı Aşk adlı dizide yer alacak. Yiğit Kirazcı, Nilay Deniz ve Ezgi Şenler'in de rol aldığı dizi, sıcak bir mahalle ortamında minik bir yalanla geniş bir aileye dahil olan Ateş ve Yasemin'in yaşadıklarını konu alacak. Kanal D'nin diğer bir dizisi de Yeni Hayat. Temmuz ayı gibi yayınlanması düşünülen ancak henüz tam tarihi belli olmayan dizinin başrollerinde daha çok Kiraz Mevsimi ve Halka dizilerinden bilinen Serkan Çayoğlu ile Kara Sevda ve Çarpışma dizilerinden hatırlayacağınız Melisa Aslı Pamuk yer alıyor. Başlangıçta nefretle birbirine yaklaşan Adem ve Yasemin'in evli olmaları aşık olmalarına engel olamayacak. Sizce bu yazın en çok tutan dizisi hangisi olacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Videolarımızı izlediğiniz ve yorumlarınızı paylaştığınız için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.